Gündemin Hızı kanalına hoş geldiniz. Bugün havacılık dünyasının en merak edilen ve en trajik olaylarını ele alıyoruz. Uçaklar neden düşüyor? Peki bu kazaların ardındaki gerçekler neler? Hadi gelin bu konuları YouTube kanalımızda sizlerle ele alıyoruz. Yılın son günlerinde art arda yaşanan uçak kazaları dünya gündemine endişeye neden oldu. Havayolunun güvenilirliği ve artan kazaların sebepleri üzerine tartışmalar devam ederken uçak bakım ve onarım bölümünden doktor öğretim üyesi Haluk Kul, uçakta kurtulma ihtimali %44-45 olan koltuk yerlerini sıraladı. Hadi gelin detayları hep birlikte sizlere aktaralım. İstanbul Gelişim Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi Uçak Bakım ve Onarım Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Haluk Kul, son dönemde kazaların artması kamuoyunda tedirginlik oluştursa da havayolunun hala en güvenli ulaşım yöntemi olduğunu belirterek havayolu taşımacılığı diğer ulaşım türlerine göre istatistiksel olarak çok daha emniyetli. Örneğin dünyada her yıl ortalama 40-50 milyon uçuş gerçekleşiyor. Bu sayıya oranla yılda sadece 3-5 kaza yaşanıyor. Buna rağmen karayollarında her gün yüzlerce kaza meydana geliyor. Ancak bu durum aynı şekilde gündeme gelmiyor açıklamasını yaptı. Hadi gelin siz de yorumlarımızda bizlere dünya gündemindeki bu uçak kazalarıyla ilgili yorumlarınızı kanalımıza paylaşın.